Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, malum pandemi sürecinden geçiyoruz. Hala da bitmiş değil. Bu süreçte bizim kahramanlarımız var, sağlık çalışanlarımız. Hepsini yürekten kutluyorum ve sonuna kadar alkışlıyorum sevgili kardeşlerim. Yalnız bir de isimsiz kahramanlarımız var. Onları hatırlatmadan size geçemeyeceğim. Kargo şirketleri, kargo çalışanları ve kuryelerimiz. Sevgili kardeşlerim, pandeminin başından şu zamana gelene kadar hiç durmadan görevlerinin başındaydı kardeşlerimiz. Yollarda harıl harıl motorlarıyla bizlere bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorlar. Yemek sektörü olsun, sağlık sektörü olsun, gıda olsun, her sektör e, bu kuryelere, bu kardeşlerimize muhtaç sevgili kardeşlerim. Onlar bizlerin arasında bir köprü vazifesi görüyorlar. Lütfen onlara saygı gösterelim, onları sevelim, onlara gereken değeri verelim. Kuryelerimizi, kargo çalışanlarımızı alkışlayalım sevgili kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun.